Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar sizlerle beraberiz. Videomuza geçmeden önce her zaman olduğu gibi bir SPK uyarısını hemen hatırlatalım. Buradaki paylaşımlarım asla yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimi ve stratejilerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Twitter adresimiz yine Borsa Fatih adı altında. Orta vade ve uzun vadede %100 ve üzeri yüksek getiri potansiyeli olan hisseleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz Twitter adresimiz üzerinden. Yine YouTube kanalımız üzerinden de videolarımız mevcut. Aynı zamanda Twitter adresimizde de bu videoları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yine Borsa Fatih adı altında. Hemen videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi endeks 1500, bunu günlüğe alalım ilk önce. Endeks 1580 seviyelerini aşmakta zorlanıyor. Şöyle 4 saatlikte daha iyi gözüküyor. Evet. 1580 seviyelerini aşmakta zorlanıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birkaç haftadır. Bir de bunun üstüne hafta sonu gelen haberlerimiz var. Merkez Bankası Başkanı görevlerinden alınması ve Rusya ile Amerika arasındaki gerginliğin tekrar tetiklenmesi sanırım endeks pazartesi salı 1-2 gün baskı altında olacaktır. Dalgalanmalar, sert hareketler izleyebiliriz. O yüzden analizde de her zaman olduğu gibi pek pozitif konuşacağımızı sanmıyorum ama destekleri daha fazla konuşabiliriz. Biz yine de güzel görmeye devam edelim ve ilk önce hangi hisseyle başlayalım? Aselsan olsun ilk hissemiz. Daha önce de çizmişim ben bunu. Eski çalışmalar. Bir aylık grafiğinde bakalım ilk önce. Büyük resmi her zaman olduğu gibi bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kanal çizmişiz. Değil mi? Bakın şu üst tepeleri birleştirip uzatıyoruz. Bir kanal çiziyoruz. Alt tepeleri, alt dipleri birleştirip uzatıp bir kanal çiziyoruz. Bir kanal içerisinde 2008'den beri Aselsan devam ediyor. Biraz yaklaştıralım bunu. Şöyle günlük bakalım. Böyle bir yatay kanalın içerisinde günlük grafikte Aselsan'ın hareketi var. Yalnız bu yatay kanalı kırmış. Şurada aşağıda bir destek seviyesi daha var aslında. 16.25. Bu kanalı aşağıya doğru da uzatabiliriz aslında ama neyse şöyle bir bakalım. Eğer aşağıya kırdıysa nerede durabilir?
Milimetrik çizmeye çalışıyorum. Evet. Şöyle açayım şunu. Eğer bu aşağıya kırıldıysa bakalım nerede duracak. Şöyle bıraksam. Evet. Tam aşağıdaki yatay kanal çizgisinin üzerinde duruyor. Yani şöyle bir kubbe gibi düşebilir mi? 14-20 seviyeleri pek mantıklı gelmiyor kısa vade için ama borsa bu, her şey olabilir. Belki birkaç hafta içerisinde bu 14-20'leri de takip etmekte, şu alt yatay çizgiyi takip etmekte fayda var. Yukarıda 19-15'i kırmadan, 19-15 üzerinde kapanışlar gelmeden 23.73'ü konuşmak mümkün değil arkadaşlar. 23.73'te tüm zamanların en yüksek seviyesi. Bu zirveye doğru bir hareket gelebilir 19-15 üzerinde kapanışlar geldikten sonra. Hemen bir sonraki hisseye geçelim. Sasa olsun. Sasa'yı da sormuşlardı. Sasa'yı arkadaşlar çok mağdur olduğu için ben paylaştım. Yani şu tepeden 50'li seviyelerden biliyorsunuz 2-3 taban yedi. Herkes bir panikledi. Küçük yatırımcıya gazlandı. 20'nin altına düşecek. Yok artık 22 taban görünce 20'nin altında zor durur diye kendini 20'nin altına atacak, zor durur diye dedikodular yayılınca hemen bir video çektim ben de. Onu tekrar izleyebilirsiniz isterseniz. Videolar içerisinde mevcut. Yani dedim evet bu düşüş olacak ama tekrar toparlanacak ve eski seviyesine gelecek diye hissenize sahip çıkmanızı söyledim. O düşüş de tabii 30'lu civarlarında olacak, yani 20'ler falan hayal rakamlardı benim için. Öyle de oldu zaten. İsterseniz onu da bakalım, grafiği mevcut olması gerekiyor. Tekrar Twitter'a bakmayayım ama şurada mevcuttur, evet. TradingView'de var. Ne dedik? Kısa vadede birinci destek, ikinci destek ve üçüncü destek. Bu destek seviyelerine tutunup tekrar tepkisini verecektir dedik. Çünkü şuradaki gap'i de dolduruyor ama bu destek çizgisini de kırdığı için artık şu destek seviyelerinde durması gerekiyor. Bakalım ne olmuş.
Bakın. 33 desteğinden kendini yukarı atıyor. İkinci destek seviyesinde. Arada bir geziniyor. Tekrar birinci destek seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışmış. Bakın şurada 49.50'yi dahi gördü. Kısa vadeciler, bakın şurası 50. 49 evet. 49.50 evet. Kısa vadeciler yani yakın vakitte bu paraya ihtiyacı olan SASA yatırımcıları burada fırsatı verdi. Size satabilirdiniz yani 50'lerdeyken. Buradan geri döneceğini söylemiştik ve bu fırsatı size verdi. Eğer uzun vadeciyseniz zaten sorun yok. Bekleyeceksiniz. Bu 50 seviyesi psikolojik seviyesi olduğunu söylemiştik. Bu seviye kırıldıktan sonra tekrar yoluna devam edecektir. Bakın gördüğünüz gibi yine 50'den aşağıya kendini bıraktı. 44. Zaten olması gereken rakamlar buralardı yani. Bana kalırsa 37 ile 45 arası çok hızlı yükseldi çünkü 50'ye. O yüzden 37 ile 45 arasının SASA için şu durumda eğer endeks tabii sert düşüş olmazsa, sert hareketler olmazsa bu seviyelerin SASA için normal olduğunu düşünüyorum. Yani 22'ymiş, yok 20'nin altına inecekmiş rakamları bana göre bana mantıklı gelmediği için o yüzden o videoyu da çekmiştim arkadaşlar. SASA'yı da geçelim. Aselsan'a baktık, SASA'ya baktık. Bir sonraki de Sayas olsun. Sayas istenmişti. Onu şuradan bakacağız. Sayas'ı da 5 lirayken analizini yaptığımı hatırlıyorum. Şöyle bir büyük resme bakalım yine. 5 liradan 20 liraya geldiyse biz 8 lira olacak demiştik. O zamanlar şöyle şurada bir kırılım var dedik. Tüm zamanların zirvesini kırdıktan sonra evet 5 lira görüyorsunuz. Şuradan sonra 8 lira olur dedik. Hisse 20 lira olmuş. Bundan sonra ne olur? Tabii burada da 20 lira işte SASA'da olduğu gibi 20 lira psikolojik direnç. Eğer burada böyle bir doji ile bir kapanış gelirse bu ayın bitmesine tabii 9 gün daha var. Şu son mumu izleyin. Eğer böyle kapanırsa geri dönüş başlayabilir Sayas'ta. Aylık grafiğe baktığımızda tabii ki. Bir de günlük grafikte inceleyelim. Günlük grafikte incelediğimizde ise burada bir filama görüyoruz. Bakın. Şöyle Şu filamanın sapı olsun. Şu da filamanın kendisi olsun. Evet. 20-40 üzerinde kapanışlar gerekiyor. Bunun yükselmesi için. Bu yükselişin devamı için. Evet, 20-40. Bakın burada da aynı şeyi burada da yapmış. 10. 20 psikolojik direnç demiştik ya. 10 liradayken de bakın tam 10.07'den kendini aşağıya bırakmış. Biraz oyalanmış, unutturmuş. Ondan sonra tekrar böyle bir yükseliş. Burada da aynı şeyi yapabilir normal şartlarda ama endeksten sert bir düşüş gelmezse tabii. Şöyle yine aynı buradaki yaptığını şöyle belki yapar. Ondan sonra unutturduktan sonra kendini bu sefer de 30'a kadar gidebilir. Bunu da böyle takip edin. Evet, ne demiştik? 30, 20 üzerinde bir kapanış gerekiyor yükselişin devamı için. Eğer aşağıda da filamanın altından kırılım gelirse tekrar 12'lere doğru inebilir. Teknik bunu diyor. Bir sonraki Sasa'ya baktık, Sasa'ya baktık, Aselsan'a baktık. Sabancı'ya bakalım. Sabancı söylenmişti bir de. Bunlar da eski çizimler. Şöyle bir ilk önce bir aylık grafiğine yine bir bakalım. Büyük resim her zaman olduğu gibi. Sabancı'da arkadaşlar şu seviye direnç seviyesi. 11.50, 11.54, 57. Burayı bir yataya alalım bakalım.
Şu 11.57 geçilmeden, şu seviye geçilmeden hızlı bir yükselişin gelmesi beklenemez. Aşağıda da ana destek 7 lira arkadaşlar. 7 liraya gelse de alsak yani. Ben yüklü şekilde alırım 7 liraya gelirse. Geleceğini sanmıyorum ama burası borsa, her şey de mümkün olabilir. Eğer gelirse 7 liradan yüklü şekilde almak için bekliyorum. Peki yakın yakın vadede neler var bakalım. Yakın destek şurası 9.64 arkadaşlar. 9.64'ü kırabilir. Tutunmazsa aşağıda da 9 lira desteği var. Evet, bunu böyle izleyelim. 9.64, 9 lira yakın destekler. Ana destek 7 lira. Yukarıda 11.57 kırılınca 13 liraya doğru bir yükseliş devam edebilir. Sabancı'ya da baktık. Aselsan'a baktık. Sasa'ya baktık. Sayas'a baktık. Bir tane daha bakalım. Hangisi olsun o da. Bir hisse daha söylenmişti. Çok. Karsan. Karsan evet çok söylendi. Bildiğiniz gibi Karsan'ı da şuradayken daha 3 liradayken 3.10, 2.90, 3.10 arası defalarca bahsetmiştim. Böyle bir yükseliş geldi. Tam 5.58'den nokta atışı defalarca 5.58'i vurguladım. 5.58'den de döndü arkadaşlar. Ve 5.58'den sonra döndükten sonra da 3.85'ten geri döneceğini, 3.80, 3.85 civarlarından da geri döneceğini söyledik. Aynen o şekilde 3.85'ten tekrar 4.80'lere kadar uzandı. Böyle bir tepki verdi. Şu anda tekrar yönünü aşağıya doğru çevirmiş durumda. Destek yine ne olur? Yine 3.85 yakın desteği. Eğer 3.85'te tutunamazsa 3.35 arkadaşlar bir sonraki destek. Biraz daha yaklaştıralım bakalım daha ne var.
Evet. Şu 3.80 3.93 çıktı burada. 3.93 3.90 desteğinde tutunması lazım yakın olarak. Tutunmazsa aşağıda 3.36. Gördüğünüz gibi burada bir ikili tepe yaptı. O yüzden böyle bir düşüş geldi arkadaşlar. Başka ne bakalım? Bir de indekse mi bakalım? İndeks için videosunu da çektim zaten 19'dan 31'e kadar 30'un üzerine çıkacağını bahsetmiştik videosunda. 32.80'den de satışımızı yaptık. Daha sonra da böyle bir düşüş geldi. Ben tekrar alım için 27 seviyesi ilk olarak, daha sonra da 26.80, 26.80, 27 seviyelerinin alım için tekrar maliyetlenmek için uygun olduğunu düşünüyorum. Daha fazla düşerse 22-26'dan daha da yüklü alınabilir. Yani ben burada 32.80'den sattığımda bir de tepki geldi. Yani sen bu işini bilmediğini anladım. İşte yanlış yerden satıyorsun diye. Ama gördüğünüz gibi bugün 29.52 istersen bugün tekrar yerine koyabilirim. Karlı bir şekilde. %5. Şurada bir %5 var herhalde değil mi? %32 ile 29 tabii. %5, %6 karlı bir şekilde tekrar yerine koyabilirim arkadaşlar. Ama ben 27'yi bekleyeceğim. O fırsatı da vermezse kısmet diyelim. Borsada fırsatlar bitmez. Başka hisseye bakarım. Ama 27 ilk alım için, ilk maliyetlenme için uygun seviyeler 22 daha fazla yüklü şekilde alınabilir. İndeks bilgisayarda böyle. Bu videoda fazla uzamasın arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bir fayda gördüyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayanlar da abone olmayı unutmasınlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.